Ataullah İskender'in Hikem-i Ateyye adlı eserinde şöyle bir sözü vardır. Senin asıl doğduğun gün Allah'ı tanıdığın gündür der Ataullah İskenderi Hikem-i Ateyye adlı eserinde. İnsan zahiren yaşasa bile asıl dirildiği gün Allah'ı tanıdığı ve bildiği gündür. Buna işaret eder büyük tasavvuf alimi Ataullah İskenderi. İşte öyle bir şekilde dirilen, ruhen ölmüşken, ruhen bataklığa saplanmışken sonradan Allah'ın sevgisi ile dirilenlerden Fudayl bin İyaz'dan sizlere söz etmek istiyorum. Hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bir başka yayınımızda sizinle tekrar birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Şeref verdiniz programa. Fudayl bin İyaz 720 yılında İran'ın Horasan Merv şehrinde doğan bir tasavvuf alimidir. 803 yılında yine Mekke'de vefat eder. Onun Allah'ı bulma konusu, hikayesi, dirilmesi, ruhi anlamda dirilmesi ve zühd alemine girmesi ilginç bir hikayeyle başlar. Önceleri eşkıya lideri iken, eşkıyalık yaparken, Allah'tan bir haber, bir hayat sürüyorken, tamamıyla Allah'tan uzak bir hayat sürüyorken bir hikayeyle Allah'a döner, dirilir, ruhunu Allah'a doğru çevirir. O hikaye nedir? Başlıyoruz efendim. Sizinle tasavvufun o uhrevi yolculuğuna hep beraber adım atıyoruz. Fudayl bin İyaz eşkıyalık yaparken, cariyesinin evine girmeye çalışırken o evlerin bir tane penceresinden şöyle bir ses işitir. O ses okunan Kur'an seslerinden bir tanesidir ve bir ayet geçer orada. O ayet hangisidir? Onların kalpleri yumuşamayacak mı?
Zalimliğin kötü yoktur. Hadid suresi 16. ayet. Tam da bu esnada o pencereden sesi duyar Fudayl bin İyaz. O vakit geldi ya Rabbi der ve büyük bir suskunluğa gömülür Fudayl bin İyaz. Ondan sonra tövbe eder, büyük bir pişmanlıkla tövbe eder ve eşkıyalığı bırakır. Sonraları Mekke'ye döner. Mekke'de hocalarından dersler alır, büyük ilim derslerine başlar ve Allah yolunda bir hayat yaşamaya başlar. Fıkıh ve hadis ilminde kendini geliştirir ve Allah'a iyi bir kul olmaya koyulur. Öyle bir hayat yaşamaya başlar. Fudayl bin İyaz o alimlerden bir tanesidir ki zühdü çok iyi yaşayan, ihlası çok iyi yaşayan, takvayı çok iyi yaşayan ve kalbin saflığı arınması konusunda kendini bayağı ilerleten tasavvuf alimlerinden bir tanesidir. Caferi Sadık, İbrahim Ethem, Sufyan-ı Sevri gibi değerli alimlerden fıkıh ve hadis dersleri alır, ilim dersleri alır ve kendini Allah yolunda takva ehli bir Müslüman yapmaya koyulur. Özellikle tasavvuf edebiyatındaki en büyük özelliklerinden bir tanesi kendi devrinde zamanın hükümdarına ve insanlara, çevresindeki öğrencilere nasihat veren bir tasavvufçu olarak tasavvuf aleminde adı geçer. Yine zühd konusunda özellikle o dönemde kendini dış dünyadan soyutlayarak, iç alemine dönerek ibadet etmesi, Allah'a yönelmesi, kendi ruhunu ve kalbini arındırmasıyla meşhurdur Fudayl bin İyaz. Yine ihlas konusunda ihlas saflık demektir. Kendini kötülüklerinden ve Allah'ı unutturacak bütün eylem ve davranışlarından kalben kendini arındırmak ve doğru yolda ilerlemek manasına gelir ki bu konuda yine Fudayl bin İyaz kendini bayağı bu konuda ilerletmiştir.
Onun öğrencileri arasında Bişri Hafi, Caferi Sadık, Sufyan-ı Sevri, Yahya bin Muaz gibi öğrenciler ondan fıkıh ve hadis derslerinde faydalanmışlardır. Onlardan, kendisinden faydalanmıştır bu öğrencileri. Yine hadis rivayeti konusunda İmam Şafii gibi değerli insanlar, tasavvuf alimleri ondan hadis konusunda ilim ve rivayet almışlardır. Onun sözleri, değerli sözleri arasında özellikle kalbin arınması konusunda, takva konusunda, nefis konusunda, ahlak konusunda çok değerli sözleri vardır. Özellikle kalbe arınmaya, zühde, az konuşmaya çok dikkat çekmiştir ki onlardan bir tanesi kalp iki şekilde katılaşır diyor. Bunlardan bir tanesi çok yemektir, bir tanesi çok konuşmaktır, çok gülmektir der Fudayl bin İyaz. Suskunluğun, sükutun, az konuşmanın insana ve insan ruhuna, onun takvasına ne kadar fayda verdiğini anlatmaya çalışmıştır bu sözünde. Çok yemeğin yine kalbi katılaştırdığını, Allah yolunda ibadetini azalttığını yine bu sözünde vurgulamıştır Fudayl bin İyaz. Yine bütün kötülüklerin başında dünya sevgisi gelir der yine Fudayl bin İyaz. Dünya sevgisinin insanı Allah'ı tanıma konusunda, ibadeti konusunda ve iyi bir kul olmasında çok önemli bir sorun teşkil ettiğini, bir engel olduğunu yine bu sözünde Fudayl bin İyaz. İlim konusunda çok önemli sözü vardır ki bunlardan bir tanesi alim ilmiyle amel eden kişidir der. Eğer ilmiyle amel etmiyorsa o kişi, onun ilmi aleyhine delildir der Fudayl bin İyaz. Bu sözünde yine alimin öğrendikleriyle amel etmesini ve Kişinin öğrendiği ilim kendisi hakkında delil oluşturduğunu anlatmaya çalışmıştır Fudayl bin İyaz. Bugün <clears throat> size Fudayl bin İyaz'ın Allah'a asi eden bir kulken, Allah'ı bilmiyorken ve bataklığa çıkmaza saplanmışken Allah'a nasıl döndüğünün hikayesini anlatmaya çalıştık. Yayınımızı beğenmeyi, yayınımıza abone olmayı, yorum ve görüşlerinizi, önerilerinizi kanalımızda belirtmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz ve destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Sonsuz sevgi ve saygılarımı iletiyorum efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlar.